Akıllı hesap E.
Mehmet'in araba bile diyemezken hayalini kurduğunu, yollarda sararıp solduğunu, nasıl çalışıp durduğunu bilseydiniz isyanının sebebini.
Çekiliyor.
Fernas Anonim Şirketi çekiliyor. Son nihai teklifiniz geçerli o zaman.
Son nihai teklifimiz geçerli.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Fernas açık arttırma sürecinde ihale dışında kaldı, çekildiğini söyledi moladan geldikten sonra. En son rakam 1 milyar 231 milyon dolardı. Fernas moladan döndü ve teşekkür ederek çekildi. Böylece verdikleri en son yazılı olacak. Şimdi
Evet, noktada
açık arttırma süreci oldukça hızlı ilerliyor. İlk turdayız. Elsem Tümay Karaçay 1 milyar 231 milyon doları teklif ettikten sonra sırasıyla Fernas İnşaat ve Enerjisa ihaleden çekildiğini söyledi.
sırada Gempa Telekomünikasyon ve İletişim Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi teklifinizi alıyoruz.
Biz bir mola istiyoruz.
Buyurun.
Bir yukarı salonu dışına çıktı. Açık arttırma sürecine girerken 5 yatırımcı söz konusuydu. Elsem Tümay Karaçay, Fernas İnşaat, Enerjisa, Gempa ve Park Holding. Ancak birinci turda Elsem Tümay Karaçay'ın ardından Fernas ve Enerjisa'nın sırasıyla çekildiğini gördük. Gempa'ya sıra geldiğinde ise bir mola aldı. Moladan dönünce Gempa ihalede arttırım yapıp yapmadığını açıklıyor olacak ve sonra ihale komisyonu Park Holding'e dönecek ve onlardan bir arttırım isteyecekler. Bu arada ihaleden çekilen firmalar en son tekliflerini yazılı olarak ihale komisyonuna iletiyorlar. Bu da aslında oldukça önemli. Eğer Özelleştirme Yüksek Kurulu kararı açık arttırmada oluşan rakamlarda ikinci veya üçüncü sıraya başka şirketleri alacaksa bu noktada verilen yazılı teklifler de etkili olabilir. Bunu da söylemek gerekiyor. Gempa molada değerlendirmesini yapıyor. 1 milyar 228 milyon dolarla açık arttırma başlamıştı. 3 milyonluk arttırma aralığı belirlendi. Elsem Tümay Karaçay 1 milyar 231 milyon doları telaffuz etti. Ardındansa Fernas ve Enerjisa çekildiğini açıkladı. Gempa ise şu an molada değerlendirmesini yapıyor. Salona girdikten sonra kararlarını öğreniyor olacağız.
Evet, şu dakikalarda Gempa'nın mola istediğini gördük ve hemen ardından ihale devam edecek mola sonrası. Biz Osman Sevaioğlu'na dönelim Ankara stüdyomuza. Hocamızdan da bir görüş alalım ihalenin gidişatına ilişkin olarak. 1 milyar 231 milyon dolar Elsan Tümaş Karaçay'dan geldi hocam. Ve arkada kalan firmalara bakarsak Fernas İnşaat Enerjisa çekildi. Gempa mola istedi. Park Holding, Elsan Tümaş Karaçay devam edecek gibi gözüküyor. Açık arttırmaya bakalım Gempa'nın açıklaması ne olacak molanın hemen ardından. Nasıl bir beklentiniz var?
Şimdi efendim burada bir incelik var. Bunu çok kişi fark etmiyor galiba. Şimdi 1 milyar 380 milyonun, hatta 1 milyar 300 milyonun PMT'lersek yıllık %4'ten geri ödemesi 83 milyon dolar. 83 milyon dolar geri ödemesi var. Yani az para değil. Şimdi öbür yandan %3,46 vermişler EPDK'dan brüt elektrik satışı üzerinden. Bunu hesaplarsanız 49 milyon dolar yapıyor. Yani firmaların geliri giderinden daha az. Şimdi bu durumda tabii elektrik satışından bahsediyoruz. Şimdi bu işin inceliği şurada. Bankalarla yapılan anlaşmalarda Libor'u çok çok düşük tutmak gerekiyor. Bu da firmanın itibarıyla kaim. Yani itibarlı firmalar ancak düşük Libor'la kredi bulabiliyorlar. Şimdi 49 milyon geliri olan bir faaliyette 85 milyon lira şey yapmak, yıllık ödemeyi kabul etmek aslında akıl alır bir şey değil. 83 milyon 213 bin dolar. Şimdi burada şu çıkıyor. Bu dağıtım işinde bizim yaptığımız hesaplamaya göre 36 farklı faaliyet kalemi var. Yani trafoların enstalasyonu var, direkler var, armatürler var, kablolama var, toptan satış var, perakende satışta sayaç hizmetleri var, sayaç ticareti var. Sayabiliriz bunları. Şimdi bunlar tabii firma abone bedelleri var, güvence bedelleri var. Bunları sayarsak o zaman bu aradaki fark kapanabilir.
Biz de çekiliyoruz.
Burada
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Gempa Telekomünikasyon Ticaret Anonim Şirketi de çekiliyor.
Açık arttırma sürecinde Gempa'da çekildi. Daha ilk turdayız. 1 milyar 231 milyon dolarla Elsan Tumaş Karaçay tek arttırım yapan firma oldu. Sırasıyla Fernas İnşaat, Enerjisa ve son olarak da moladan gelen Gempa çekildiğini açıkladı.
Evet. Elsan Tumaş Karaçay Ortak Girişim Grubu'nun 1 milyar 231 milyonluk teklifi var. Sırada Park Holding Anonim Şirketi.
Biz de çekiliyoruz başkanım.
Park Holding de çekildi. Nihai teklifleri geçerli. Son teklifinizi alıyoruz. Elsan Tumaş Karaçay Ortak Girişim Grubu. Ufak bir jest bekliyoruz biz de. 1 milyon arttıralım. Peki. İhale teknik olarak neticelenmiştir. Aldığımız son teklif rakamı 1 milyar 231 milyon ABD doları. Hayırlı olsun.
1 milyar 231 milyon dolarla Gediz Elektrik Dağıtım ihalesi tamamlandı. İhalede bu teklifi verense Elsam Tümaş Karaçay Ortak Girişim Grubu oldu. Açık arttırmaya geçildiğinde tek arttırımı yapan bu şirket. Onun dışında Fernas, Enerjisa, Gempa ve Park Holding sırasıyla çekildiler. Herhangi bir arttırım yapmadılar. Son yazılı turda verilen teklifler telaffuz edilmeden İhale Komisyonu Başkanı tarafından açık arttırma başlangıç tutarı 1 milyar 228 milyon dolar olarak telaffuz edildi ve 3 milyon dolarlık bir arttırım aralığı açıklandı ve tek arttırıma giden ihaleye kalan 5 şirket arasından Elsan Tümaş Karaçay oldu ve teknik olarak tamamlanan ihaleyi Elsan Tümaş Karaçay 1 milyar 231 milyon dolarlık teklifiyle kazanmış oldu.
Evet, 1 milyar 231 milyon dolarlık rakama ilişkin olarak Osman Sevaioğlu hocamıza dönelim. Efendim 1 milyar 380 milyon dolarlık bir beklentiden bahsetmiştiniz. 1 milyar 231 milyon dolar ihale teknik olarak tamamlandı. Elsan Tümaş Karaçay tarafından verildi bu rakamda. Nasıl değerlendiriyorsunuz sonucu?
Şimdi efendim geçen defa Akdeniz'de de aynı şey oldu. 635 dedik ve 546'ya oluştu, dengelendi. İşte sonradan anlaşıldı ki Akdeniz'in orman arazilerinin istimlakinden dolayı 80 milyon dolar şeyi var. Tazminat hükmedilmiş ve tazminata hükmedilmiş. Onu toplarsanız tam çıkıyor. Şimdi karanlık odaya girme şansımız olmuyor tabii. Karanlık oda ancak firmalara açık. Şimdi firmanın pasiflerinde giderleri olabilir, borçları olabilir. Şimdi bu yaptığımız hesaplama objektif olarak yaptığımız bir hesaplama. Yani borcu olmayan bir firmanın kabulüyle yaptığımız bir hesaplama. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum efendim. Bu rakamlar aslında yakın birbirine. Yani geçen yılki çılgın rakamların çok çok altında. Geçen yılki rakamlar gerçekten çılgındı. Ve bu firmaların bu işin içinden çıkamayacağı belliydi. Şimdi ben şunu söylüyorum. Türk elektrik dağıtım sektörü yeni bir aşamanın içindedir. Sayaçlar değişiyor, anlayış değişiyor. Gece yarısı bile şirketin telefonunu çevirdiğiniz zaman karşınıza bir insan çıkıyor. Yüzünüze telefon kapatılmıyor. Şehirlerde bomlu araçlarla çalışılıyor. Baretli işçiler var. İnsan ilişkileri çok iyi. Abone ilişkileri çok iyi. Yüzünüze gülen insanlar var. Fazla beklemiyorsunuz. O eski dönemler geçti. Türk elektrik sektörü, Türk elektrik dağıtım sektörü yepyeni bir gelişimin içinde. Yani bunların hepsi iyi gelişmeler. Önemli olan hizmettir. Evimizin elektriğinin yanmasıdır. Yani bu hizmeti sunan firmanın aracının kapısında ne yazdığı değildir. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu kazanan firmalar başarılı olur. Biz de elektriğimizi kesintisiz olarak kullanırız.
Peki efendim. Ben hemen Emre Ertürk'e de sormak istiyorum. Elsan Tümaş Karaçay ortak girişim grubu 1 milyar 231 milyon dolar verdi ve ihale teknik olarak tamamlandı. Tabii bundan sonra onay süreçleri takip ediliyor olacak. Yine 1 milyon doların üzerinde bir rakam. Boğaziçi Elektrik'te 2 milyar dolara neredeyse rakam yaklaşmıştı. 1 milyar 231 milyon dolarlık rakam açısından bakıldığında üçüncü en büyük elektrik dağıtım bölgesi demiştiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
2010 yılında oluşan fiyatların yaklaşık %40 ila 50 arasında daha düşük seviyede oluşan fiyatlar bunlar. Ve gerçekçi olarak kabul edilen ve bu konuda bu özelliği de tartışılmayan fiyatlar. Ben öncelikle tebrik ediyorum ve özelleştirmenin hedefleri olan verimlilik, kaliteli işletmecilik alanlarında da yüksek performans göstermesini temenni ediyorum tüm firmaların. Burada önemli bir konu daha var altını çizmemiz gereken. 2010 yılında yüksek fiyatlı ihalelere baktığımız zaman bu ihalelerde siyasi otoritenin ve Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın da fiyat beklenti eşiğini çok yukarı çektiğini görüyorduk. Bu sefer ihaledeki yapı, yaklaşım, örneğin açık arttırmadaki aralığın 3 milyon lira gibi makul tutarlarda belirlenmesi de Özelleştirme İdaresi'nin gelir bazlı ihaleler yapmaktansa devredilebilir, gerçekleştirilebilir ihaleler yapmayı tercih ettiğini gösteriyor. Bunlar da pozitif gelişmeler ve göstergeler kanımca. Umarım devirler sürecinde de prosedür beklenildiği gibi ilerler ve bir sürprize karşılaşmazsak bu gerçekten de enerji piyasasının da bir milat olarak tarihe geçecek seri gelişmeler olarak değerlendirilebilir.
Evet, şimdi önümüzdeki takvime bakalım. Ayedaş, Toroslar, Dicle, Van Gölü bölgeleri yine önemli bölgeler var bunlar arasında da. Dolayısıyla 19 Şubat'ta son teklifler alınacak. O bölgelere ilişkin olarak var mı şimdiden beklentiler? Nasıl değerlendiriyorsunuz ya da o bölgelerin durumunu elektrik dağıtımı içerisinde baktığımızda nasıl bir payları var?
Evet. AYEDAŞ İstanbul Anadolu yakası olması itibariyle önemli ve yüksek hacimli bir bölge. Burada Toroslar bölgesine ayrı bir değinmemiz lazım. Dicle ve Van Gölü bildiğiniz gibi doğuda kayıp kaçak oranlarının yüksek olduğu zor bölgeler. Toroslar bölgesi ise Doğu Akdeniz'de enerjinin yoğun üretildiği bir bölge. Burası Akkuyu'da yapılması planlanan nükleer santrale yakın olan bir bölge. Aynı zamanda ithal kömür yakıtlı elektrik üretim santrallerinin yoğunlaştığı bir bölge. O ve Hatay gibi tüketim, kent bazında tüketim rakamı yüksek olan bir şehri de içinde bulunduran bir bölge. Bu ihalelerin de yatırımcının
Pardon, zannederim ihale salonunda bir açıklama var. Bereket Enerji'den Ceyhan Salbanlı'nın bir açıklaması var. Hemen izleyelim. Canlı olarak izliyoruz.
Gediz Elektrik Dağıtım Şirketi'nin özelleştirilmesine ilişkin ihale tamamlanmış bulunuyor.
1 milyar 231 milyon Amerikan doları teklifle grubumuz, ortak girişim grubumuz ihalede birinci geldi ve bölgeyi devralmaya hak kazandı. Hepinizin bildiği gibi biz bu konuda deneyimli bir grubuz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Ne yaptığımızı da biliyoruz. Bundan sonra iş planımız hazır. Öncelikle bölgede çalışan insanların iş güvencelerine dikkat edeceğiz. Ve hedefimiz bölgedeki tüketicilere elektrik piyasası kanununda öngörülen hedefler doğrultusunda en iyi hizmeti vermek. Bu doğrultuda yatırımları yükselteceğiz. Takriben 2 katına çıkartmamız gerekiyor. İş planımız hazır. Başında da dediğim gibi ne yaptığımızı, bundan sonra ne yapacağımızı planladık. Adım adım biliyoruz. Ben bu ihalenin ülkemize, bölgedeki tüketicilere ve şirketimize, camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun. Onları değerlendireceğiz. Finansmanda herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Verdiğimiz teklif daha önceden iyi düşünülmüş, finanse edilebilir bir tekliftir. Finansman çevreleriyle de görüşülerek belirlenmiş bir tekliftir.
Taksit veya peşin konusunda herhangi bir kararınız var mı Hülya Hanım?
Onu ilerleyen günlerde belirleyeceğiz.
Peki efendim, mevcut dağıtım bölgenizin üstüne Gediz eklediğinizde pazar payınız kaça yükselmiş olacak takriben? Ve de bundan sonraki AYEDAŞ Toros'ta da ilginiz devam edecek mi?
İlgimiz muhtemelen devam edecek. %7 civarında bir pazar payına sahip olacağız.
En iyi hizmeti vermek için uğraşacağız dediniz, yatırımları artıracağız dediniz.
Evet.
Ne gibi projeleriniz var?
Her şeyden önce dediğim gibi yatırımlar artırılacak. Otomasyonla ilgili yatırımlar yapılacak. SCADA sistemleri kurulacak. Sayaçların uzaktan okunmasıyla ilgili yatırımlar yapılacak. Şebeke bölgede yaşlı bir şebeke. Onun yenilenmeye ihtiyacı var. Ve Türkiye'de talep artışının en yüksek olduğu bölgeler arasında o talep artışına uygun olarak şebekenin genişlemesi ve yenilenmesi gerekiyor. Onları yapacağız. Planlarımız hazır.
Takribi yatırım tutarını nasıl öngörüyorsunuz?
Önümüzdeki 2015'e kadar olan takribi yatırım tutarı 600 milyon TL. 3 yıl içerisinde. Evet. TL.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Elsan Tümaş Karaçay Ortak Girişim Grubu 1 milyar 231 milyon dolar vermişti ihalede Gediz Elektrik Dağıtım Bölgesi için ve hemen bir açıklama geldi. Teklifleri için finanse edilebilir bir teklif olduğunu söyledi. Az önce firma yetkilisi yaptığı açıklamada finansman çevreleriyle de görüşülmüş bir teklif olduğunu söyledi. Tabii yatırım planlarının hazır olduğunu belirtti. Otomasyon yatırımları, skala sistemleri, şebeke yenilemesi, sayaçlar gibi bazı yatırımların yapılacağı belirtiliyor. Ne yaptığımızı biliyoruz açıklaması da dikkat çekiciydi Emre Bey. Aslında biz de daha önce konuştuk, finansman konusu çok önemli diye. Firmalar da bunu çok önemsiyorlar. Zaten yapılan ilk açıklamada da finanse edilebilir bir teklif, finansman çevreleriyle de görüştük bu teklifi dediler.
Ceyhan Saldanlı Bey daha önce uzun yıllar Elektrik Dağıtıcıları Derneği'nin de başkanlığını yapan, bu sektörün sivil sektörel oluşumunun başkanlığını yapan ve bu sektörün gelişmesi noktasında ciddi çabaları olan ve tecrübesi olan bir şirketi temsil ediyor. Bundan sonraki süreçte ben her şeyin planladıkları çerçevede rasyonel temelde ilerleyeceğini düşünüyorum.
Evet. Hemen Osman Sevaioğlu hocamıza da bir son söz verelim. Nasıl değerlendiriyorsunuz Elsan Tümaş Karaçay'dan gelen açıklamalar finansman konusunda herhangi bir sorun yaşamayacakları yönünde oldu. Yatırım planlarının da hazır olduklarını belirttiler. Yani finansman konusunda daha önce bu konuda görüşmeler yapıldığı da ve bu teklifin de görüşülmüş bir teklif olduğunu da vurguladılar. Siz de bu konuya dikkat çekiyordunuz. Özellikle bankaların verdiği krediler firmaların ne kadar güvenilir olduğuna da dayanıyor ve tercih nedeni oluyor diye. Zaten bu yönde de zannederim bazı çalışmalar yapmış firmalarımız.
Şimdi efendim Aydem zaten Muğla ve civarında, Aydın Muğla'da faaliyet gösteren başarılı bir firma. Konuyu biliyor. Geçtiğimiz 2 yıl önceki durumlarda olduğu gibi sektörün dışından firmaların yüksek fiyatlar vermesi gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi bakın PMT'de 48 milyon dolar ödeme geliri 48 milyon dolar olmasına rağmen PMT'de 83 milyon dolar gideri var. Dolayısıyla sektörü bilmeyen bir şirketin bu işi yürütmesi, yönetmesi mümkün değil. Yani %4'lük Libor'la yaparsak hesabı böyle çıkıyor.
Evet.
Sektörü bilen firmalar bunlar ve verdikleri fiyatlarda da...
Hocam çok teşekkür ediyoruz ama hemen Ceyhan Saldanlı'nın CNBC'ye özel bazı açıklamaları olacak.
Buyurun.
Zerrin Elçi'nin yanında dönelim, açıklamaları dinleyelim. Zerrin, söz sende.
Gediz Elektrik Dağıtım ihalesi tamamlandı ve ihalede en yüksek teklifi 1 milyar 231 milyon dolarlık teklifle Elsan Tümaş Karaçay Ortak Girişim Grubundan geldi ve Ceyhan Saldanlı grup adına şimdi CNBC'ye özel değerlendirmeler yapacak. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz.
Hoş bulduk.
Siz sektörde deneyim sahibisiniz.
Teşekkür ediyorum.
Aydem'de aynı zamanda şu an işletme süreciniz devam ediyor. Öncelikle finansman konusunda ön çalışmaları yapmaya başladık dediniz ama ne kadarlık bir öz sermaye koymayı düşünüyorsunuz grup olarak?
Takribi olarak %25'i öz sermaye olarak konulacak. Kalan da bankalar konsorsiyumundan sağlamayı planlıyoruz. İlgili bankalarla da ön görüşmeler yapılmıştır. Esasında bölgenin ne getireceğini, ne götüreceğini, ne kadar harcama yapılması gerektiğini, ne kadar yatırım yapılması gerektiğini, kısacası iş planının ne olması gerektiğini iyi biliyoruz. Finansmanda da herhangi bir sorun çıkmayacağını biliyoruz.
Bu finansman paketinde, yani görüştüğünüz bankalar arasında yabancılar da var mı yoksa sadece yerlilerle mi konuşuyoruz?
Bu tabii bildiğiniz gibi yeni bir oluşum olacak. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu sınırlar belli, daha net bir şekilde belli olacak.
Ödeme olarak aslında hem peşin ödeme hem de taksitli ödeme imkanınız var.
Evet.
Taksitli ödemeyi mi tercih edeceksiniz? Bu konuda grup olarak bir karar aldınız mı?
O iki ödeme şeklinde değerlendireceğiz. Önümüzdeki günlerdeki değerlendirme sonucu kararlaştırılacak.
Hı hı. Yatırım tutarı aslında belli. EPDK tarafından da belirlenmiş bir yatırım tutarı var. 2015'e kadar 600 milyon TL'lik bir yatırım yapılacak. Bununla ilgili sizin ne gibi yatırımlar yapacağınıza dair bölgeye birazcık daha bilgi verirseniz.
EPDK tarafından daha önceki dönemde belirlenmiş olan yatırım tutarı daha düşüktü. Aslında bildiğiniz gibi o dönemde TEDAŞ tarafından bu teklifler yapıldı ve TEDAŞ'ın yatırım yapmakta bazı sıkıntılar var. DPD'den izin alması vesaire. O şartlar altında belirlenmiş olan bir yatırım tutarıydı. Biz önümüzdeki dönemde bu yatırım tutarının artırılması için teklifte bulunacağız. Kabul edildiği takdirde ki kabul edileceğini ümit ediyoruz. Yatırım tutarını arttıracağız. Takriben 600 milyon TL'lik yatırım yapacağımızı planlıyoruz. Bu kapsamda öncelikle otomasyon yatırımları, SCADA yatırımları, uzaktan okumalar ve yaşlı olan şebekenin yenilenmesiyle ilgili yatırımlar, kapasite artış yatırımları arkasından devam edecek.
Devirle ilgili olarak Rekabet Kurumu ve Danıştay onay sürecini görüyor olacağız ama sizin tahmini beklentiniz nedir? Ne zaman gerçekleşir devir?
Bu konuda net bir şey söylemek mümkün değil. Bildiğiniz gibi bizim dışımızdaki bir takım yetkililerin vereceği kararlar ve yapılacağı istişareler sonucunda gelişecek bir olay. Bekleyip göreceğiz. Kısa zamanda olmasını temenni ediyoruz.
Yabancı bir ortakla görüşmeyi bu dönemde düşünüyor musunuz?
Şu anda öyle bir planımız yok.
Bundan sonraki ihale süreçlerine baktığımızda AYEDAŞ, Toroslar, Van Gölü ve Dicle içinde ihaleye çıkılmış durumda. 19 Şubat'ta onların da son teklifleri alınacak. Yine grup olarak bu ihalelerin herhangi birinde olacak mısınız? Olacaksınız, hangileri olacak?
Grup olarak, konsorsiyum olarak her birini inceleyeceğiz ve uygun bulduklarımızda yer alacağız. Ama şu anda verilmiş bir kararımız yok.
Oluşan teklif sizin beklentileriniz doğrultusunda mı oldu? Yani sizin marjınızın içinde miydi? Çünkü baktığımızda açık arttırma sürecinde tek arttırım yapan sizsiniz. Diğer firmalar çekildiler, herhangi bir arttırım yapmadılar. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vermiş olduğumuz teklif bizim daha önceden planladığımız çerçeve içerisinde. Dolayısıyla bizim açımızdan bir sürpriz yok.
Ve finansman açısından da sıkıntı olmayacak bir rakam olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, bir sıkıntı olmayacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Grup adına Ceyhan Saldanlı konuğumuzdu. Şimdi söz yeniden İstanbul'da.
Zerrin teşekkürler. Biz de son söz olarak Emre Ertürk'e dönelim. Önümüzde de tabii Şubat ayı bu anlamda hareketli geçecek gibi gözüküyor. Enerji dağıtım ihaleleri var. AYEDAŞ belki bunlardan en önemlilerinden bir tanesi. Toroslar demiştiniz. Şimdi gelinen rakamlar makul rakamlar, astronomik fiyatların ardından daha olumlu olarak da değerlendiriliyor. Finansman konusunda da sıkıntı yaşanmayacağı söyleniyor. Önümüzdeki dönemde de benzer şekilde mi gelişecek, ne dersiniz? Hani Şubat ayıyla birlikte yine böyle benzer rakamlar mı göreceğiz? Nasıl beklentiniz var?
Son yaşadığımız 3 ihalede rakamlarda bir sapma olmadığını gördük. Ben bu ihalede Boğaziçi EDAŞ'taki yükselme trendi devam eder diye düşündüm. Bu şekilde bekledim. Etmedi. Dolayısıyla bu önümüzdeki 4 bölgenin ihalesinin de aşağı yukarı bu fiyat aralığında, bu metodolojiyle hesaplanmış rakamlarla süreceğini söyleyebiliriz. Burada verimli işletmecilik de önemli. Komşuluk, bölgelerin komşuluğuna değinmiştik. Burada Aydem'in sahip olduğu bölgeyle Gediz'in ortak sınırlarının olması verimli ve karlı işletmecilik açısından önemli. Lojistik olanakları, imkanları kullanmak açısından. Bu diğer ihalelerde de belki bu şekilde yaklaşımlar olabilir. Bunu tabii teklif verecek firmaları gördükten sonra değerlendirebiliriz, söyleyebiliriz.
Peki Emre Ertürk, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Bizimle ihaleyi takip ettiniz, yorumladınız. Şimdi kısa bir araya gidelim. Saat başına piyasa ekranı sürecek.